Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben YouTube kanalından Muhammed Salih AKINCI. Bugün Dungeon Rampage duvardan geçme hilesini göstereceğim. İnşallah videomuzun sonunda beğenme butonuna tıklayıp abone olursunuz. Ben Google Chrome'dan gösteremeyeceğim. Google Chrome'un benim Google Chrome'umun hilesi çalışmıyor. Mozilla Firefox'tan açacağım arkadaşlar size. Bunu hemen göstereyim. Ee, burada oyunumuza girdikten sonra Battle'a bastıktan sonra burada bir tane daha bölge var ve ben bunu sadece Ultimate'ler sayfası için açıyorum. Başka bir sekme açıp Dungeon Rampage e, duvardan geçme hilesi kod yazın arkadaşlar. Ve Prison adlı hilenin birinci kodunu alıyoruz. Engine diye bir program var arkadaşlar. Buna güvendiğiniz bir site varsa oradan indirin. Ben gezginlerden indirdim. Açıyoruz arkadaşlar Engine'yi. Ondan sonra açıldıktan sonra arkadaşlar e, burada yanıp sönen bir şey var. Buna basıyoruz. Ve Firefox'un e, Facebook'tan girdiğiniz oyunları Flash Player olmasa açmıyor arkadaşlar. O yüzden e, şey yapmanız lazım. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hep alttakine basıyorsunuz. Open'a basıyorsunuz ve burada dört bytes var. Buna bastıktan sonra of byte var. Buna basıyorsunuz ve kodu kopyalamıştık. Buraya yapıştırıyorsunuz. First scan'a basıyorsunuz. Ve e, burada şey oluyor. Yüklüyor. E, kodlar e, bayağı bir on altı bin sekiz tane kod var. Buna basıyorsunuz. C T R L A'ya basıyorsunuz. Bir tanesine bastıktan sonra buradaki oka basıyorsunuz. Ondan sonra bir tanesine bastıktan sonra tekrar C T R L A ve Enter'a basıyorsunuz. Ondan sonra ikinci kodumuzu alıyoruz. Kopyala yazıyoruz arkadaşlar. Kopyala diyoruz. Ve buraya yapıştırıyoruz. Oka basıyoruz. Ondan sonra battle diyerek oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, e, şey hilemiz yüzde yüz çalışıyor. İnşallah faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayınız.